Feride, hadi ya gitmiyoruz müziğe. Oturalım mı biraz? Ne yapıyorsun? Adasını aldım. Simit atıyorum. Denize mi? Denize, balığa, martıya. Neye denk gelirse artık. İyilik yap denize atıyorsun yani. Yok, simit sadece. Senin moralin bozuk kız. Düşünüyorum ya. Niye? İşten ayrılayım mı diye. Niye? Aynı hastanede zor oluyor be Ahmet. Neyi? E Faruk'la işte. Ya ayrıldık biz. Ha, of, ayrıldınız mı? Ya ayrıldık işte. Yani o terk etti. Kim? Faruk mı değil mi? Sabahın köründe hem de. İstersen bugün mesaiye gelmeyebilirsin dedi. Ay tüm. Ne cesaretle kız. La o tip yoksun neyine gönüp de senin gibi birini. Tövbe tövbe. Geçen hafta hastanede dermatolog bir kız başladı. Onunla bulmuş mutluluğu. Dermatolog ne lan? Ya deri hastalıkları işte. Ha. Bak sen şu bizim Faruk'a ya. Ya en iyisi benim hastaneden ayrılmam olacak ya. E hemen iş bulabilecek misin bari? Ya bulurum herhalde. Sen niye ayrılıyorsun kız? O ayrılsın çok rahatsız oluyor sen. Ya yok başhekim onun babası. Ben de işe o olmuştu zaten. Ha. Ya ben zaten isteyemedim bu Faruk'u biliyorsun ya. Tipsiz, sırık, meymenetsiz. Yüzünde hayır yok onun. Ya yayvan ya konuşuyor diye, diye filan diye. Ya deme öyle ya. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Bana bak. Ney? Üzgün müsün kız sen, ha? Üzgün müsün? Üzgünsen üzgünüm de. Üzgün değilsen üzgün değilim Ahmet de. Üzgünsen üzgün, üzgün olur Ahmet üzgünüm. Ne aşık mısın kız ona? Yani aşık değil de. Ya ben çok çabuk alışıyorum Ahmet ya. Alışmıştım onu. Hep Böyle çabuk alışıyorsan ha, iyi sorun yok. Bak sana da alıştım. Lisedeki halimizi hatırlamıyor musun? Tanışmıyorduk bile. Hadi ya. E siz sınıfa asardınız devamlı. Ben de sınıf başkan yardımcısı. Yok yazardım sizi. Ha sen sınıftakilerdendin. Başkan kaçardı sen sınıfı beklerdin kız. <laughs> ben ne diyorum böyle güzel bir kızı nasıl ilk görüşte tanıyamadım diye. Ya dalga geçme şimdi ya. Dalga dediğin deniz olur hemen sol tarafta. Dalga geçmiyorum. Sonuçta bunlar süreç değil mi? Yani en iyisini bulmak için olur böyle kazalar. Ha, Türk polisi yakalar. Ne? Espri yaptım ya. Ben şu an çok duygusalım bak. Ya keşke abim olsan sen ya. Veya kardeşim. Ya keşke benim böyle bir kardeşim olsa ya, güvenebileceğim. Ona abi demeyelim de. Ama istiyorsan bir abilik yapayım sana. Nasıl yani? Sen yurt dışında dura dura topraklarını unutmuşsun genç güzel ve yalnız kız. Burada kardeşlerinin başına bir şey geldi mi abiler öyle boş boş oturmazlar patates ederler adamı. Burası Mezopotamya. Burada kahramanlar bitmez. Ne yaparlar? Elma şekeri falan mı alırlar kardeşlerine? Ne alırlar? Hem bizim buralarda bir laf vardır. Derler ki üzülme Üzülenler, üzülenleri, üzülmeseler, üzülüp üzülmeseler, üzülenler, üzülüp büzün büzülme. Ne? Ya hadi gidelim şu müzeye. Ya hadi eğleniriz. Ya Ahmet, ya bu sarı kamışla ilgili bir fotoğraf sergisi. Öyle keyifli bir şey falan değil. Kafanı dağıtırsın. Elma şekeri de alacağım sana hadi. Ya sağ ol. Ya. Hadi gel hadi. <laughs>